Evet, herkese merhaba. Bugün Blade Ball gibi değişik bir oyun buldum. Ama Blade Ball'ın daha gelişi. Yanıma karşıma aldım geldim bu videoya. Şimdi şöyle etrafa bir bakmak gerekirse abicim. Anime karakterleri var. Bu neydi? Lupus. Onun gerçek adı Lupus değildir bu arada. Bu karakterler yanıcı tanıdık geliyor. Tamam, şimdi ben yedi level yapmışım. Bunu az bir şey oynadım. Nasıl bir oyun diye baktım. Ya Blade Ball ile neredeyse aynı. Bayağı güzel bir oyun. Yani izlerken keyif alacağınızı düşündüğüm bir oyun. Böyle ayarlar. Bir dakika, bu oyunda dört tane özellik var. Dur dur, onu söylemeyi unuttum. Şakasız, yani şakasız dört tane özellik var yani. Başka ne diyebilirim? Burada şeyler açabiliyoruz işte. Geniş istersen onu açacağız. Günlük ödüllerimiz var. iki yüz elli gelmiş birinci gün. Başka ne ödülümüz varmış? Ha dur şimdi bir dakika. Oyun başlıyor, oyun başlıyor, oyun başlıyor. Dur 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 dur. Bir dakika, ne oluyor? üç üç mü can? üç tane canımız var. Bir dakika, yukarıya bakın. Sağlık üç diyor. Nasıl yani? üç üç canımız mı var? Bir dakika, öyle bir şey varsa çok güzel olmuştur bu arada. Bir dakika. Top gelsin. Bir dakika. F fake ball ne? Oo! Bakın sahte bir tane top oluşturdu. Bir dakika, nerede? Bakın bak. Aa! Tam bastı. <laughs> Allah verme. Oğlum bana niye odaklanıyorsun? <laughs> Ben bunu yapamam abicim. Bu arada bu oyunda ilk gördüğüm zamanlar beş bin falan oynanıyordu. Şimdi otuz bin oynanıyor. Bir dakika, sahte topu göndermek için topun bize gelmesi gerekiyormuş. Topa vurdum, iki tane top çıktı. Aa! Çok güzel özellik bu arada abicim. Sevdim bu oyunu. Vay, demek V S bensiz V S. Oğlum oynan oldu. Bensiz V S atıyorsunuz he? Allah! Ah! Gelme lan, gelme gelme. Allah! Daha başkasını eledik, tamam. Bu arada Blade Ball mı bu oyun mu derseniz bence Blade Ball daha iyi. Blade Ball'dan daha iyi. Ama yani biraz da çakmalar giriyor. Ama hayatımda gördüğüm en güzel Blade Ball çakması olabilir. Sakin, bu arada topun mekanikleri falan. Allah! <laughs> Gidiyorum. Tamam, top nereye gidiyor? Top nerelere gidiyor abicim? Göremiyorum topu. Ah! Topu göremiyorum. Fake ball tamam, yedi mi? yedi. O yedi. <laughs> Sahte topu yedi abicim. Tamam, adam sahte topu yediğine göre artık bir versus birimizi atabiliriz. Tamam. Gel bir dakika. Aa, karışımmış. Karışım sona kalmış, öldürmemişler. Ehe, karışım yemek de böyle bir his ya. Burada bir tane o Blip Piyon Park varmış. İngilizcem çok güzeldir. Hemen bundan bir tane açıyoruz. Abi kaç şeklinde abicim, anlayamadım. Bir dakika, bunu seçtim. Tamam, combo çıktı. Ne oldu? Niye kimse yok burada? Bakayım. Aa! Buraya yetişemedim. <laughs> O zaman arkadaşlar e, maalesef bekleyeceğiz bu turun bitmesini. Yani bu tur bitince görüşürüz. <laughs> Ne? Clay. Aa, oynama ödülü bize ne veriyor? Şu elindekini veriyor galiba. on dokuz saat kırk iki dakika kırk üç dakika oyna diyor daha. He? Ha, o bok oynarım. Bir dakika abicim, şu an e, karşımda adam vs atıyor. <laughs> Şu an adam da demeç yedi, karşıma demeç yedi. Bakalım hadi. Hadi alır alır alır. Yani alamazsa sorun yok zaten. Ne olacak ne olacak ne olacak ne olacak ne olacak. Bakalım sonuç ne oluyor. Hadi ulti attı.
Hadi. Alacak mı? Alacak mı? Ölecek mi? Alacak mı? Ölecek mi? Alamadı ya. Ulan bak <laughs> bekle geliyorum oraya. Bekle bakalım geliyorum lan oraya. Bekle bekle. Oo bir de haritaya bak. Oo abicim haritayı sevdim bu arada. Vay vay vay. Allah. Ulan arkamda iş mi çeviriyorsunuz lan? Tamam. Lan karşıma deme he. Gel lan buraya. Bir dakika du du duvar kapanıyor. Duvar kapanıyor. Hayır. Ne oluyor? Ay harita küçüldü. Harita küçüldü. Allah bana geliyor baş. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Allah bu arada sağ sağ topu da kullandım. E, acaba sağ topu yediler mi? Altını benim abicim ne oluyor? Yapma vurma. Damage yedim hayır ya. Oğlum elimde kalacak yeter ya. Bu adam çok sıkıntılı eleman ya. Ay her dakika başı bana atıyor topu tamam. <laughs> Öldü. Oğlum yakından işlemiyor bunlara ya. Allah. <laughs> Öldürdüm Ezi'yi. on taneyi koydum cebe. Bir dakika Q atacağım. Bam. Of. Bana bir damage veren adamı öldürmek öyle bir keyifli oldu ki. Allah. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Gelme lan. Gelme. Gelme. Gelme babuş. <laughs> Öldü lan. Yani top blade ball gibi mantık değil. Ya gene topla vuruyoruz da topun gidişatı, gelişi falan bir değişik. Bir dakika. <laughs> Bu kadar kolay. <laughs> Bu kadar kolay da lan. Allah. Bir dakika. Allah. Of of. Proluğa gel baby. Gel seni de alacağım bir. Oğlum bu Raptor'ı kullandı galiba. Bir dakika şimdi fake ball. Tamam. Tamam. Ay yakına girdim. <laughs> Adamla yakına girdim. Of. Aldım lan. üç bin beş yüz babalar gibi. Avrupa bu. Benim, ben fakirim, benim param yok. Şimdi on beş saniye içinde hemen gidip bir tane kutu açmamız gerekiyor. Yine isterseniz on beş saniye içinde hemen şurada açalım hatta. Gelelim şuraya girelim. Burada açalım. Bu arada karşımda güzel oynuyor. Beklen de şey. Ha, harita seçimi falan niye olmadı bilmiyorum. Bence burada. Allah yeri buldum. Bunu ayına like atın arkadaşlar. Allah lan top, oğlum top yavaş geliyor ya. Bullet Ball'da direkt hızlı geliyordu. Alışmışım Blade Ball oynadığım için. Of adamı nasıl delik deşik etti lan. Allah! İnsan geliyor diye söyler. İnsan yorumlara yazar arkadaşlar. Top geliyor abi. Niye şey yap bakmıyorsun der. Sizin yaptığınız ayıp. O yüzden like atın ve abone olun ki sizi de affedebileyim. Arkadaşlar kar karışım yüzünden hasar yedim. O yüzden artık karıştan reddediyorum. Bir dakika. Neyse şey şaka bak şu topa iyi bakmam gerekiyor çünkü bir anda geliyor. Allah! Ben eski Bullet Yıtma Prolucu tanıdığım bana işler mi bu top lan? Oğlum! Allah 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 ölüyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Tamam bir dakika. Hayır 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 ölmek istemiyorum ölmek istemiyorum. Bak bu aha bir vs bir bir vs bir. Sen misin lan bana vuran? <laughs> Evet. Bu arada benim de eşime geldiğim göre güzelce oynayabiliriz. Dediğim gibi Blade Ball oynayınca Allah Allah. Vurdu tamam, vurdu vurdu, sıkıntı yok. Allah Allah, ne oluyor ya? Allah! Top nasıl bana geldi öyle, biraz fazla bağırdım. Bir dakika şu öl lan öl lan öl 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 öl. Oh, bir tane canı gitti. Canını götürmüşüm, beşli para aldım. Allah! Öldürdüler. Hayır olamaz. Benim için en değerli kişiydi. Tamam, ben de, ben niye anlatamıyorum? Tamam. Tamam. Tamam, ben de yandan atacağım. Artık ben de yandan atacağım. Madem siz yandan atıyorsunuz, ben de yandan atacağım. Burada top bana sekecek diyecektim. Sekti tabii ki. Ya bu oyun aslında güzel. Mekanikleri falan hoşuma gidiyor da bu ne ya? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Blade Ball'a benzeyen en iyi çakma oyununu oynadık. Yanıma da karşıma aldım ki biraz da e, benden başka pıpır olsun ekranlarda diye. Neyse e, bu arada bu egoya girmez herhalde. Neyse şaka şaka maka bugün güzel bir eğlenceli bir video çıkardım sizlere. Umarım severek izlemişsinizdir. Allah'ın bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye.